Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere listede iki kez yer alanların dışarıda bir yerde, farklı bir yerde listesini oluşturmayı göstermek istiyorum. Burada bir listem var. İsimlerin bazıları bir kere, bazıları iki kere, bazıları üç kere tekrar ediyor. Acaba iki kez tekrar edenler kimler? Tabi burada asıl e, rol filtre fonksiyonunda ve eğer sayda. Bunlar da Excel'in yeni fonksiyonları üç yüz altmış beş ve iki bin yirmi birde sanıyorum. Eskilerde yok. Eskilerde renklendirme veya farklı belki indis kaçıncı numaraları çekmek gerekir. Bakın e, geldim, e, benzersiz olabilir de olmayabilir de benzersizini yazdım. Filtresini yazdım. Tabii veri alanımız filtrelenecek. Onu belirtiyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. E, formülümü göstererek yazmaya. Eğer say önemli değil mi? Sonuçta o sayacak, eğer say sayıyor. Yine aynı yeri sayacak. Kendisiyle bir sayacak. Ondan sonra ve dikkat ederseniz eşittir iki ise diyecek. üç ise üç kez tekrar eder, iki ise iki kez tekrar edenler şeklinde kullanabilirsiniz. Unique ve filter ve count İngilizce sürümlerde. Bakınız üç kişi varmış iki kez tekrar eden. Peki nereden biliyorsun? Bir yap bakalım. Bakınız yapalım. Yeni kişi bir kere tekrar ediyor. Gelmedi. İkinci kere de yeni kişiyi yapalım. Şu Nuri örneğin yerine yeni kişi. Bakınız yeni kişi oraya gelmiş olacak.